Bir şey isek şayet halimizle, o şey olduğumuz husus neyse işte o mevzudaki temsilimizle başkalarının takdir hislerini bence yer yer yoklamalı. Takdir duyarlarsa onu da Cenab-ı Hakk'a vermeli, kendimizden bilmemeliyiz. Falandan aldığımız terbiye. Yani siz böyle herkese saygı duyuyorsunuz, Hristiyan demiyorsunuz, Yahudi demiyorsunuz, Alevi demiyorsunuz, Sünni demiyorsunuz, herkese bağrınızı açıyorsunuz. Tabii mütefavit daireler içinde sizin alaka daireleriniz var. Efendim kardeş var, dost var, taraftar var, muhip var, sempatizan var, beyne beyne var. Cemil Meriç ifadesiyle araftakiler var. Yani iyi zamanda döner size bakarlar. Bir yönüyle havalar değiştiğinde, fırtınalar olduğunda, tsunamiler birbirini takip ettiği dönemde de sırtlarını dönebilirler. Araftakiler. Buraya kadar mütefavit daireler halinde insanlar vardır. Bunların hepsine durdukları yer itibariyle alaka duyarsınız. Fakat ille de ben falana işte onda on alaka duyuyorum, filana onda sekiz alaka duyuyorum, filana onda yedi alaka duyuyorum, falana da onda beş alaka duyuyorum, filana da onda iki alaka duyuyorum. Bunu ishar etme gibi bir vazifeniz yoktur yani. Efendim, mesleğin muhabbetiyle Hazreti Pir diyor, mesleğin muhabbetiyle yaşamak başkalarına adaveti gerektirmez diyor. Mesleğin muhabbetiyle, dinimizin muhabbetiyle delice yaşamalıyız. Allah Allah, liyakatımız olmadığı halde nasıl olmuş da bizler Müslüman olmuşuz? Nasıl olmuş da ahir zamanda boyunduruğu kaldıran o zatın arkasında kendimizi bulmuşuz gibi. Nasıl olmuş? Nefis cümleden edna, vazife cümleden âlâ diyor Hazreti Pir. Alvar imamı herkes yakışı men yaman, herkes buğday men saman diyor. Allah Allah, samanlara buğday olma şansı, talihi düşmüş filan. Kendimize öyle bakma mecburiyetindeyiz. Mesleğimizin esası olan tevazu, mahviyet, hacaret bunu gerektiriyor. Ama sevdiğimiz insanlar olabilir. Ben Abdullah Hoca'yı seviyorsam, Nevzat Bey'i seviyorsam, Ali Rıza Bey abimizi seviyorsam benden bir iki yaş büyüktür ve hizmette çok koştuklarından dolayı on kat abimiz sayılır. Seviyorsam ben bunu sevdiğim, ishar ettiğim yerde ona karşı bir antipatiye sebebiyet vereceksem ona karşı saygısızlık etmiş olurum.
Esasen sergileyeceğim ahval ve temsil. Nereden bu? Vallahi ben bu arkadaşlara bakıyorum da yani bir yönüyle denebilir ki böyle bir cemaat içinde bulunmanın insibağı bir şey görüyorsanız. Belki biraz da ben karartıyorum onu. Şeffaf bir ayna olmadığımdan dolayı etraftan akseden ışınlar biraz bende kararıyor, kusura bakmayın yani. Yoksa Hazreti Pir böyle değildi. Bir Tahir-i Mutlu böyle değildi. Bir Zübeyir Gündüzalp böyle değildi. Bir Mustafa Sungur böyle değildi. Onlar çok halis böyle erimişlerdi. O pota içinde adeta. Silinmişlerdi. Sadece o zatı aksettiriyorlardı. Ama ben biraz böyle kesif aynayım. O hakikatler bana aksedince kırılıyor. Rica ederim ben de gördüğünüz şeylerle sakın o selefin, selefleri, o büyük zatı böyle tanımaya kalkmayın yani. Bizde kesif bir aynada akseden sadece onun bir aksidir gibi mülahaza. İki şey var. Bir, bir doğruyu tam temsil etmek esasen ve mutlaka ona karşı duyulan, özür dilerim, alakayı tas tamam duymak, ona karşı duyulacak alakayı. Çünkü konsantrasyon çok önemlidir. İm'an-ı nazar çok önemlidir. Yürekten bağlandığınız şey aksine ihtimal vermeyecek şekilde doğruluğuna inanmanız çok önemlidir. Bir yönüyle belki o kabullerin, ilk kabullerin, nazari kabullerin tabiatınız haline gelmesi, bir marifet, bir irfan haline gelmesi ve size yeni yeni ufuklar açması böyle bir bağlılığa, böyle bir alakaya, böyle bir irtibata vabestedir. Allah öyle eylesin. Ama ille de bir taraftan bunu başkalarını tahrik etme istikametinde kullanma, onu öyle bakarken, güneşe bakarken biri de ay yani. Ayı görmezlikten gelmemek lazım. Ay ay, maşallah, barekallah, ya şu kamera bakın, ondaki güzelliğe bakın yani. Hani yıldızlar belki o kamerden büyük ama görünüşte ondan daha küçükler. Yahu şu yıldızlara bakın, nasıl bize göz kırpıyorlar böyle, bu ne güzelliktir filan. Bunda hiçbir mahsur yok. Böyle derken zannediyorum yürüdüğümüz yolda güzergah emniyetini temin etmiş oluruz. Saldırılardan uzak kalırız, azade kalırız. Aksine çok yakın gibi görünen kimseler bile bir dönemden sonra bir yönüyle belki haset duygusuyla bazen küfrün yaptırtmadığını yaptırtır haset, bazen tenaffüs duygusuyla emsal arasında tenaffüs olur. Usulü hadiste sözü edilen bir konudur bu. Yani o koca koca tabi'in, tebe-i tabi'in, imamlar, muhaddisin hepsi olmasa bile bazıları o çok bilmez, aklı bu işe ermez filan derler. Bu türlü meselelere bakarken emsal arasında tenaffüs olur. Şöyle böyle az hazimsizlik olur.
Düşünün ki Hazreti Bediüzzaman bir kâmeti bâlâ, kendi döneminde ilahiyatçılardan hiç kimse sahip çıkmamış. Aksekili merhum için takdisel ifadesi var. Ölsem gam yemem çünkü sen varsın diyor. Ben Aksekili'nin Hazreti Pir-i Mugan hakkında kayda değer bir şey söylediği, sahip çıktığına dair bir şey bilmiyorum yani. Bir Konyalı Vehbi Efendi az sahip çıkmış böyle. Ondan dolayı bütün Konya'daki şeyi ulemaya, ulemayı duama dahil ettim diyor yani. Kadirşinas insan. Evet. Demek ki bu emsal arasındaki tenafüsten kaynaklanıyor. Meseleyi günümüze getirecek olursak, Türkiye'de sizin yürüdüğünüz yolda yürüyen bir hayli insan var ve tahsis dikkat ederek sürü demedim. Çünkü bazen tahkir maksadıyla o kelimeyi kullanırız. Nüans farkıyla bir hayli insan var. Ama müsemma isim birliği içinde bir kısım hakikatleri temsil eden, götüren insanlar ama müsemması yitirilmiş, sadece isme bağlı işi götüren insanlar. Fakat doğru bir yolda yürüdüklerine inanıyorlar. Bunlar niye bunca başarılı oldular da yani biz neden yapamıyoruz? Baktılar, sizin yaptığınız şeyleri gördüler, taklit etmeye başladılar, rekabet etmeye başladılar. Fakat bir yönüyle çok da dikiş tutturamadılar. Çünkü mesele ciddi fedakarlığa vabesteydi. Yerinde bir öğretmen olacaksınız, müdür olacaksınız ama bir ırgat gibi de çalışacaksınız. Sıvacı olacaksınız, boyacı olacaksınız orada. Gece gündüz talebenin başında bulunacaksınız. Yani belli bir dönemde şununla hep arz ediyorum. Sadece kıymet harbiyesi olan maldı. Dolayısıyla kapitalistler esasen parmakla gösteriliyordu. İslam'da öyle değildi tabii. Batı dünyasında. Karl Marx bir yönüyle emeğe de bir değer biçti. O da yani değerler hanesine girdi. Fakat değerler hanesine girmeyen bir şey vardır. Mesai bilmeme meselesi. Henüz bu kaç para eder, bu mevzuda bir şey söylenmemiştir. Fedakarlık kaç para eder, bu mevzuda henüz bir şey söylenememiştir. Yurdunu, yuvasını, annesini, babasını terk etme bir kıymet ifade eder bu. Fakat bunlara henüz değer biçecek böyle bir sosyolog, bir felsefeci çıkmamıştır yani. Şimdi bunlar olmayınca esasen yani biz de yapabiliriz bu meseleyi. Keşke yapsalar yani. Hiç o mevzuda bir kıskançlık yok. Arkadaşlara değişik vesilelerle hep acizane arz etmişimdir ben. Sizin bin üç yüz tane okulunuz varsa keşke bin üç yüz tane de başkaları açsa bu defa iki bin altı yüz tane okulumuz olur bizim. Milletimizin iki bin altı yüz tane okulu olur. Keşke yapsalar. Ama Yapamadıklarından dolayı bir hazımsızlıkla, işte muasır olma yani. Bunlar bizim Türkiye'deki şöyle derme çatma insanlar filan, cahil, hususiyle teologların böyle bir tepeden bakışları vardır. Kitabı sünneti biz biliriz. Efendim, ilmi insanlara biz öğretiriz. Bizim dışımızda filan bir şey oluyorsa dinin ruhunu çalmışlardır. Bunu da çok önemli bir zat ifade buyurdular. Nobel ödülüne bence namzet olabilecek kadar çok önemli bir laftır. Şimdiye kadar hiç söylenmemiş bir laf. Dünyanın dört bir yanında dine hizmet eden insanlar, dinin ruhunu temsil eden insanlar, yüzlerce insan nurları okuyor bugün. İster Asya'da, ister dünyanın değişik yerlerinde. Ve bir ufuk değişikliği yaşıyor. Ama ihtimal bu mevzuda bizim yerimizde başkaları olsaydı, yüz ise bu iki yüz olurdu. Arkadaşlar böyle bakıyorlar. Dolayısıyla fahirlenme yok, kibirlenme yok, gururlanma yok. Belki biz hakkımız olmayan bir yeri ihraz ediyoruz, bir konumu ihraz ediyoruz. Biz olmasak herhalde başkaları bizim yerimizde bulunsaydı çok daha ciddi hizmetler olurdu. Bir Zübeyir Gündüzalp olsaydı, bir Mehmet Birinci olsaydı, bir Mustafa Sungur olsaydı, bir Abdullah Yeğin olsaydı herhalde çok daha fazla hizmet olurdu. Mesele öyle bakmak lazım. Öyle bakıyorlar arkadaşlar. Onun için bu iki husustan dolayı bir başkaları rahatsız olmasın, bir de hakikaten bunca imkanlar var. İnsanımız bu hizmete omuz veriyor. Bir ver diyorsun, iki veriyor, üç veriyor. Evinin anahtarını getirip teslim ediyor. Onlar bu imkanlara sahip değillerdi. Bu imkanlar çok basiretli, çok firasetli, fetanetli insanların elinde olup değerlendirilseydi, bugün bin üç yüz değil, iki bin altı yüz tane okul olurdu Allah'ın izni inayetiyle. Dolayısıyla arkadaşlarımız bu mevzuyla çakaya makaya girmiyorlar. Gururlanmıyorlar, fahirlenmiyorlar. Belki hazmını ederek kendilerini böyle dabbağın deriyi yerden yere vurduğu gibi yerden yere vuruyorlar. İnşallah öyle de devam eder ve öyle devam ederse bu işte büyüyerek, hendesi katlanarak, geometrik demek, hendesi katlanarak devam eder. on yirmi olur, yirmi kırk olur, kırk seksen olur, seksen yüz altmış olur Allah'ın izni inayetiyle. Ama geriye dönelim. Yani ister böyle sevdiğimiz, saygı duyduğumuz, kalkıp ben Osman Hoca şöyledir, böyledir, bizim Ahmet Hoca şöyledir, böyledir filan, bu mevzuda tahrik olabilecek, rahatsız olabilecek insanların yanında bunu telaffuz etmenin faydası yok, zararı çoktur. Nefsimiz adına da böyle Enaniyetimizi kabartacak, köpürtecek şeyler, onlardan uzak durmak lazım. Aidiyet mülahazasına da çok girmemek lazım. Bir yönüyle biz derken böyle, hareket, hizmet derken elhamdülillah Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin cemaati var, Süleyman Efendi Hazretlerinin cemaati var, Çarşamba'nın mümtaz mualla cemaati var, efendim Menzil'in mümtaz cemaati var, cemaati var der bir yönüyle. Herkesin yaptığı o şeyi takdirle yad eder, takdirle karşılar. O mevzuda insaflı olmaya çalışırız. Bu size, bize hiçbir şey kaybettirmez. Kitmir'de bütün kusurum, cürmümle beraber cami kürsülerindeki vaazlardan hususi mahiyetteki sohbete benzeyen hangisini de şifre etseniz hep aynı şeyleri söylemişimdir. Buna Allah da şahit, cemaat de şahit. Ha, karşı taraf hiç dememiş. İnsan içine geliyor böyle bir zıpkın gibi saplanıyor. Ya falanı filanın arkasından koşan. Ben bir kere duymadım yani. Hazreti Bediüzzaman Hazretleri. Efendim ufkunda bir şafağın çakmadığı bir dönemde adam orada bir meşale tutuşturmuş. Sonra onu o meşaleyi eline alan insanlar o başka bir yerde bir meşale, o başka bir yerde bir meşale. Bugüne kadar böyle o açı, anil merkez o açı Allah'ın izni inayetiyle makas gibi açılarak kocaman bir yönüyle projektöre dönüşmüş. Mumla başlamış, projektörlere dönüşmüş ve projektörlerle artık cihan aydınlanıyor. Allah'ın izni inayetiyle. Fakat bir kere demediler yani. Zannediyorum sorsanız böyle, bu Hazreti Piri Mugan'ın etrafındaki o beş on tane büyük mesela, bir Hafız Ali duymuşlar mı adını? Bir Hasan Feyzi, delici, aşık bir adam duymuşlar mı acaba? Bir Hulusi Efendi duymuşlar mı? Bir Tahir Mutlu duymuşlar mı adını onun? Bunun gibi bir Hafız Tevfik duymuşlar mı bunların adını? Sabikunu evvelun bunlar. Bizim de gördüğümüz insanlar yani işte Zübeyir Gündüzalp gibi, Mustafa Sungur gibi kimseler, makamları cennet olsun, firdevs olsun. Ama hiçbiri yad edilmemiştir. Kanaat-ı ayzanemce bunları da büyütmemede, kafamıza gelince yani niye insanlar bu kadar vefasız? Neden mukabeleyi bilmisilde bulunmuyorlar? Kötülüğe belki birkaç katı mukabelede bulunuyorlar, bir kötülük varsa şayet. Fakat bunca iyilikle onlara karşı mukabelede bulunmada, onları iyi olarak yad etmede en küçük bir şeyini göremiyoruz. Zekatı kadar bir şeyini, öşrü kadar bir şeyini göremiyoruz. İnsanın içine gelebilir. Fakat onu da iradenin hakkını vererek baskı altına almalı.
Kullun ya'melu ala şakileti ferabbukum a'lemu bimen huve ehda sebila. Herkes karakterinin gereğini sergiler ve her şeyin doğrusunu da Allah bilir. Vesselam.
Fevkalade makamlar vermek yerine fevkalade sadakat buyuruldu. Bu sadece dile getirme açısından mı, mülahazada da böyle mi? Büyüklerimiz, seleflerimiz, abilerimiz hakkında sadece mülahaza mı?
Aşırıya aşırıya gitmemek lazım. Hafizanlar, günümüzde çok sapık sistemler var. Mesela azıcık bir şey, üç tane, dört tane, on tane insanla laf dinletince ikinci şahıs diyorlar yani. Belli zaman birinci şahıs, o da ikinci şahıs. Bilmem falan ışığı muma alıp şuraya kadar işte mum tutuşturdu. Bu da falana doğru filan mum tutuşturacak. Böyle hemen üç beş insana müessir olduğu zaman kendini bir şey görme gibi şeyler var. Günümüzde hastalar var. Akıl hastası insanlar var. Mihdilik iddiasında olan insanlar var. Hatta yani Mihdi'yim diyen insanlar demek ki efendim evtattan biri olmaya rızaları yok. Aktattan biri olmaya da rızaları yok. Gavs olmaya da rızaları yok. Yani bir anda beş on yerde bulunan ebdaldan olmaya da rızaları yok bunların. Yani Efendimiz'den sonra olabilecek en yüksek bir paye. Belki de böyle diyen insanlar o dönemde olsaydık acaba bize mi gelirdi? Şimdi makam verince şahıs onu hazmedecek seviyede değilse şayet Efendimiz'in sahih hadisi ifade buyurdukları gibi kardeşinin boynunu kırdım buyuruyor yani. Tahammül edemeyebilir onu. Boynunu kırdım diyor. Böyle fevkalade makamlar verme yerine onun hakkı değilse, numara durup ona uymuyorsa şayet bir kere onu şirazeden çıkarır. Hafizan Allah. Bir de burada çok ince bir kader cilvesi vardır. Belki kulağa küpe edilecek budur. Kıymeti harbiyesinin üstünde biri hakkında çok takdirkar şeylerde bulunan insanlar bir gün sonra aynı ölçüde bir dönemde onu göklere çıkaranlar bir dönemde mamalara indirirler. Allah'ın kanunudur. Birini hakkı olmadığı halde, liyakati olmadığı halde şöyledir diyenler bir gün gelir haindir, alçaktır, denidir, hasistir diye yerin dibine batırırlar. Temkinli olmak lazım. Hüsnü zannetmek başka bir mesele, gönülden sevme başka bir mesele. Böyle dediği, ettiği, konuştuğu, yazdığı, çizdiği şeyler mevzuunda mübalağalara girmek başka bir mesele. İçimizde takdir hislerimiz olabilir. Hatta bir diğer mesele de yine manevi mesele bu dediğim gibi. Yani dediği ettiği şeylerin aksine döner o meselenin bir yanı. Bir diğer yanı da böyle Belki o ölçünün çok üstünde takdirler çok defa çarpabilir insana, nazarıyla çarpabilir. Bu da göz değmesi olur. Günümüzde maddiyatçı böyle naturalist, materyalist ve düşünürler, teologlar da olabilir bu mevzuda. Bunlara inanmazlar da. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açık, sarih olarak buyuruyor. Takdirleriniz bile bir hakkında, biri hakkında böyle takdir hisleri köpürdü içinizde. Maşallah deyin içinizde. Barekallah, tebarekallah deyin. Allah vermiş deyin. Yoksa onun başını yakmış olursunuz. Bir de tenkit şeyi de esas gözü de, bu da çarpıcı olur. Üstadımız buyuruyor ki bana takdir nazarıyla bakmada, tenkit nazarıyla bakmada dokunuyor. Bu açıdan dengeli olmak lazım. Denge yani burada da ve vada'al mizan alla tadgav fil mizan. Ve vada'al mizan alla tadgav. Ölçüyü kaçırmamanız sizin. Onun için dinin temel disiplinleri vaz edilmiştir. Fevkalade buyuruyor öyle. Pir-i Muğan'ın sözü. Fevkalade makam vermek yerine, payeler vermek yerine diyelim, açalım. Bence fevkalade sadakat. Hizmete sadakat, hizmet şekline sadakat, davaya sadakat. Eğer onu sizin önünüzde ışık tutan, sizin mumlarınızı tutuşturan ve böylece dünyanın aydınlatılmasına vesile olan biri olarak görüyorsanız, yürekten ona karşı sadakat, yolundan ayrılmama, Allah'ın izni inayetiyle başka. Fakat bunlar hepsi insanın bir yönüyle, kalbiyle sahipleneceği, yerine getireceği şeylerdir. Her yerde böyle dellal gibi onu anlatma değil, arz ettiğim gibi anlatacaksak halimizle, temsilimizle anlatın. Falan şöyle şu kadar şöyleydi, böyleydi. Temsilimiz o mevzuda onu ifade edecek mahiyette değilse sizde niye bir şey yok derler. Dertten anlayan pek az, onun da gönlü harap. Kıvrım kıvrım zavallı cismaniyet ağında, kalmamış ne fitil ne kıvılcım çerağında, hissedip yaşayana kalıyor bütün ızdırap. Yani size kalıyor.